Okunan diğer ayetler, İbrahim Suresinin 31. ayeti. Cenab-ı Hak buyuruyor ki, iman eden kullarıma söyle buyuruyor. Yani bizlere Cenab-ı Hakk'ın talimatı. İman eden kullarıma söyle, namazlarını dosdoğru kılsınlar. Bir geometrik namaz istemiyor Cenab-ı Hak. Fahşadan, münkerden, kötülükten koruyacak bir namaz istiyor. Bunca nasıl bedenimizi namaza hazırlıyoruz, ruhani yapımızı da namaza hazırlamak. İman eden kullarıma söyle, namazlarını dosdoğru kılsınlar. Kendisine alışveriş ve dostluğun bulunmadı. Yani fani dostlukların bittiği bir gün gelmeden evvel kendine verdiğimiz rızıklardan da Allah yolunda infak etsinler. Yani insan için kulluktan daha şerefli bir makam yok. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e Cenab-ı Hak Miraç'ta ey kulum seni neyle taltif edeyim buyurduğu zaman Resulullah Efendimiz ya Rabbi beni sana kul olmakla taltif et buyurdu. Demek ki Cenab-ı Hak burada kullarıma söyle diyor. Demek kullarım buyurmak suretiyle müminleri Cenab-ı Hak şereflendiriyor. Müminleri bir kullarım ifade bir şeref veriyor. Bunun farkında olmamızı arzu ediliyor. Bu Cenab-ı Hakk'ın kullarım dedi, dünyanın içindekilerden her şeyden daha hayırlı. Yani bunun kul idraki içinde bulunacak. Namaz bahsediliyor. Demek kul ile Halik arasında bir mülakat namaz. Ve Cenab-ı Hak secde ve yaklaş buyuruyor. Ve bu secde et yaklaşın mukabilinde Cenab-ı Hak onun bütün kötülüklerden koruyor. Nasıl bir düşman gelmiş, eskiden kalelere sığınırdı. Demek ki namaz da manevi bir kale oluyor. Hangi namaz? Fahşadan ve münkerden koruyan bir namaz. Gelişi güzel, geometrik bir namaz kılanlara da Cenab-ı Hak feveylün lil musallin buyuruyor. Yazıklar olsun buyuruyor o namaz kılana. Namazın zirvesi nerede? Zirve sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Hazreti Ayşe radıyallahu anh buyuruyor ki, Ayşe radıyallahu anh'a annemiz buyuruyor ki, Resulullah diyor namaza durduğu zaman diyor sanki diyor göğüsünden diyor bir kaynayan bir suyun fokurdadığı gibi ses duyardım buyuruyor. Hazreti Ali baldırından bir ok yiyor, namaza durayım diyor. Selam veriyor, ne yaptın çıkardık diyor. Halife Hazreti Ömer Hançerleniyor. Kanlar içinde düşüyor, kaldıramıyorlar. Halife namaz diyor eshab-ı kiramdan bizzat, kanlar içinde kalkıyor, namazsız Müslümanlık olmaz buyuruyor. Velhâsıl bunlar misaller çok eshab-ı kiramda. Demek ki mümin kalbini namaza hazırlayacak. Nelerle hazırlayacak? İşte muhtelif ayetlerde tebliğlerle hazırlayacak. Seherlerle hazırlayacak. Cenab-ı Hakk'ı unutmamakla hazırlayacak. Haramlardan kera kaçmakla hazırlayacak. Şükürle hazırlayacak. Hamdle hazırlayacak. Cenab-ı Hak Me'aric Sûresinde onlar namazda daimdirler buyuruyor. Arifler diyorlar ki onlar namazda daimdirler. Onlar daimi bir namaz halindedir. Bu ayet-i kerimeden murat namazın ruhudur diyor arifler. Çünkü kılınan namazın sureti devamlılık arz etmez. Muayyen bir vakit içindedir. Ve bunlar Cenab-ı Hak için onlar namazda daimdirler buyuruluyor. Rükû, namazda rükû ve sücud secdesi vardır. Namazda olanlar rükû ve sücud secdesi içindedir. Daimi namazda daimun buyurulan için bütün hallerinden Allah'ı hatırlamaktan uzak kalmamak. Nasıl rükûda, sucudda Cenab-ı Hakk'ı hatırlıyoruz? Her nefeste Cenab-ı Hakk'ı hatırlamak, onlar namazda daimdirler buyuruluyor. Hep bunlar kalbi tekamülün neticesinde. Hazreti Mevlana da bu ayete işari bir mana veriyor. Kul namazdaki halini namazdan sonra muhafaza eder. Nasıl namazda ameli kesirlerle namaz bozulur? Demek ki kalbi kıvamımızı da namazdan sonra bozmamak. Böyle bütün ömrünü edep, huşu, dilini, gönlünü muhafaza içinde geçirirler buyuruyor. Onlar namazda daimdirler. Bu gerçek hak dostlarının halidir buyuruyor Mevlana. Bizi doğru yola gösteren, bizi kötülükten alıkoyan namaz beş vakitte kılınır buyuruyor. Halbuki aşıklar devamlı namaz halindedir. Zira aşıkların gönlündeki aşk ve ciğerlerini yakıp kavuran o ilahi muhabbet ne beş vaktle yatışır ne de 500.000 vakte geçip gider diyor. Aşığın namazı balığın sudaki haline benzer. Nasıl ki balığın canı su olmadan yaşamıyorsa, aşığın canı da daima namazda olmadan sükûn ve ferah halinde bulunamaz buyuruyor Mevlana. Yine Mevlana Hazretleri buyuruyor, öyle bir abdest al ki hiç bozulmasın. Öyle bir abdest al ki o abdest hiç bozulmasın. Yani kul daima bir ruhaniyetin içinde olacak. İkinci mesajı, öyle bir namaz kıl ki hiç bitmesin. Yani onlar namazda daimdir. Yani hayatın her safhasında ilahi huzurda bulunmanın lezzeti içinde mümin yaşayacak. Yani ayette buyurulan elâ bizikrillâhi tatmainnül kulûb.
Yine devamında Mevlana mısralarında aşığa beş vakit namaz yetmez, 5000 rekat ister. Yani kul her nefeste ilahi huzurda bulunduğunun idraki içinde olacak. Yine son mısranda gerçek aşık hiç vuslatın bitmesini ister mi? Yani Cenab-ı Hak en büyük lezzeti kendisiyle beraber olan mümine ikram ediyor. Kendisiyle beraber olan işte peygamberler başta. En çok çile çemberinden geçen kişiler peygamberler. En huzurda onlar. Zira onlar bir Cenab-ı Hak'la beraber olmanın bir vuslatı içinde. İbrahim Ethem diyor ki, buyuruyor ki, Kuddise Sırruhu, ilahi muhabbette duyduğumuz lezzet, huzur, vecd ve istiğrakımız müşahhas bir şey olsaydı, krallar onu alabilmek için bütün hazinelerini ve krallıklarını feda ederlerdi, tahtlarından vazgeçerlerdi. Yine Mevlana diyor ki, aşığın namazı balığın sudaki haline benzer. Nasıl ki balığın canı su olmadan yaşamıyorsa, aşığın canı da daima namazda olmadan sükûn bunlar ferahlayamaz. Yani onlar namazda daimdirler. Demek ki namaz içindeki beş vakit namaz, nafile namazdaki namaz içindeki halimize dikkat edeceğiz. Namazdan sonraki halimize namazın içindeki bir huşu ve vecd içinde devam edeceğiz ki onlar namazda daimdirler Cenab-ı Hak buyuruyor. Bu Cenab-ı Hakk'a yaklaşmanın, kurbiyetin en büyük bir istikameti olmuş oluyor. İmandan sonra en mühim iş canı ve malı ıslah etmektir. İmanın tecellisi, gücü onu gösterir. Demek ki can namaz kılarak Rabbi ile beraberlik sırrına nail olacak. Bu için malum efendim üzerinde durdu. Sahibinin cemaat, cemaatle namaz. Nasıl Ramazan-ı Şerif'te cemaate devam ediyoruz? Bilhassa yatsı ve sabah namazları o feyizden, o ruhaniyetten istifade edebilmek. Birinci can, ikincisi de mal. Ayet-i mal da zekat, infak ve Allah yolunda bol bol sarf etmek. Allah'ın verdiği nimetleri Allah yolunda ihsan edebilmek. Daima kul tefekkür edecek, Allah bunu bana niye verdi, ona vermedi. Ya ben bu İslam'ın istikbali için ne kadar bir fedakârlıktayım. Cenab-ı Hak buyuruyor: "Len tenâlul birra hattâ tunfikû mimmâ tuhibbûn ve mâ tunfikû min şey'in fe innallâhe bihi alim" buyuruyor. Sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda harcamadıkça birre Cenab-ı Hakk'a yaklaşmaya vasıl olamazsınız. Ne harcarsan Allah onu hakkıyla bilir buyuruluyor.
Yine Fatır Suresinde ticareten len tebur buyuruyor Cenab-ı Hak. Allah'ın kitabını okuyanlar, yetlûne, tilavet edenler, yaşayanlar, yaşatanlar, gönül verenler, namazlarını ikame edenler, vecd içinde kılanlar, huşu içinde kılanlar ve Allah için Allah'ın verdiği rızıklardan gizli ve aşikar olarak sarf edenler, ticareten len tebur, ancak onlar ümid ederler ki en hayırlı bir ticaretin içindedirler. Cenab-ı Hak cümlemize bu ticareten len tebur'un kemaline ermeyi Cenab-ı Hak nasip eylesin. Kur'an-ı Kerim'de verdiği gönülle, kıldığımız, ettiğimiz secdelerle, Allah için riyasız yaptığımız infaklarla Cenab-ı Hak cümlemize ticareten len tebur, bu en hayırlı ticaretten hisseler nasip eylesin inşallah. Mekhule Eş-Şami şöyle bir şey naklediyor. Bu Bursavi'nin tefsirinde var. Mümin bir kul bir sadaka verir. Rabbi de kendisinden razı olur verdiği sadakadan. Tabii razı olması da şart. Ona cehennem şöyle hitap eder. Yani Cenab-ı Hakk'a cehennem şöyle hitap eder. Ya Rab, sana şükretmek için secde etmeme izin ver der cehennem. Zira sen verdiği bir sadakadan bereketiyle Muhammed ümmetinden birini benim azabımdan kurtardın. Demek ki bu sadakalar çok mühim. Yine İnsan suresinde Cenab-ı Hak Hazreti Ali Fatıma validemizden bir misal verir. Kendileri muhtaç olduğu halde infak ederler. Kime? Yoksula, yetime ve köleye. Verirken de biz bunu bir teşekkür için vermiyoruz derler. Yani bir faniden bir şey beklemiyoruz, senden bir şey, bir teşekkür beklemiyoruz. Esbab mucibe olarak biz bunu Abusen kamtarıyla o sert, musibetli, mukassi günün şerrinden korunmak için veriyoruz derler. Allah rızası için veriyoruz derler. Cenab-ı Hak da onları o günün azabından korur ve güne sevinç verir buyuruluyor. Cenab-ı Hak ondan sonra gelen ayette okunan lütuflarını, ikramlarını hatırlatıyor. Allah öyle öyle lütufkâr ki kullarına, Allah'tır ki gökleri ve yeri yarattı. Bizim insan için yarattı. Gökten suyu indirip onlara rızık olarak türlü meyveler çıkardı. Yağmurun bir çöl olurdu her taraf.
Onlar ise her türlü meyveleri çıkardı. İzniyle denizde yüzüp gitmeleri için gemileri emrinize verdi. Nehirleri de sizin için istifadenize sundu, akıttı. Cenab-ı Hak burada gönlü olanlar için bu dünyayı bir sanat harikası kıldığını idrak halinde olmamızı istiyor. Deniz suyunu veriyor. Deniz suyu bu su içmeye ve kullanmaya elverişli değil. Bir tarlayı sulayamazsın. Cenab-ı Hak onu veriyor, sana bir nimetini bildiriyor, gemiler onun üzerinde yüzüyor. Suya bir taş atsan denizin dibine gidiyor, koskocaman binlerce ton yükü gemiler taşıp götürüyor. Sana denizden de bir yol veriyor Cenab-ı Hak. Seni içmen, toprağın bereketlenmesi için de yağmur veriyor. Buharlaştırıyor, havada yıkıyor, tertemiz indiriyor. Mevlana bak yağmur gibi ol diyor. O diyor bütün diyor Allah'tan uzaklaştırdığı bütün davranışlarını buharlaştır diyor. Nasıl bulutun temizlendiği gibi sen gönül alemini temizle diyor. O şekilde diyor rahmet saç alemi diyor, yağmur gibi diyor. Gönlünden diyor bir rahmet taşsın diyor, bir huzur taşsın diyor Mevlana. Yağmur gibi ol diyor. İkra bismi rabbikellezî halak. Yaratan Rabbi ile oku diyor. Ondan sonra gelen ayette Cenab-ı Hak yine bizim tefekküre devam etmemizi, düzenli seyreden güneşi ve ayı size faydalı kıldı, geceyi ve gündüzü size amade kıldı. Güneş insanların emrinde amade. Ay insanların emrinde amade. Biri gidiyor, biri geliyor. Birinin fonksiyonu ayrı, diğerinin fonksiyonu ayrı. Demek ki tefekkür bir imanın anahtarı olmuş oluyor. Ve yaratan Rabbinin adıyla oku Cenab-ı Hak buyuruyor. Trilyonlarca bir güneş var semada. Cenab-ı Hak bizi bu imtihan cihanını, imtihan mekanını aydınlatan şu güneşin bize en büyük bir Cenab-ı Hak azameti, bunun gibi trilyonlarca bir azameti ilahi edecek kainatta. Güneş bizden 150 milyon kilometre uzakta. 300 bin kilometre hızla 8 dakikada ışığı dünyaya geliyor. Atmosfere vurduğu zaman ışığını veriyor, sıcaklığını veriyor. Her saniye 560 milyon ton hidrojen, 560 ton helyuma dönüyor. Aradaki 4000 ton da saniyede 4 milyon ton saniyede dünya ışık ve şey olarak veriyor Cenab-ı Hak. Ne eksiliyor, ne bitiyor, ne şey oluyor. Cenab-ı Hak düzenli seyreden güneşi ve ayı size faydalı kıldı, geceyi gündüzü size amade kıldı. İki de takvim dönüyor semada.
Velhasıl Cenab-ı Hak "İkra bismi rabbikellezî halak", yaratan Rabbinin adıyla oku buyuruyor. Mümin ruhani hayatında merhaleler kat edecek. Kalp her gördüğü manzarada Cenab-ı Hak'la buluşacak. Kalp devamlı rahmani vitrinler seyredecek. O şekilde kalp ruhanileşecek. Eğer kalp şeytani, nefsani vitrinler seyrederse o zaman kalp hantallaşır, abus ve alık hale gelir. Niçin dünyaya geldi? Kimin mülkünde yaşıyor? Yolculuğu nereye? Bu ilahi azmet tecelli karşısında abus ve alık hale gelir. Demek ki bu cihandaki en büyük bizim dersimiz Cenab-ı Hakk'a kul olabilmeyi arttırabilmek, takva sahibi olabilmek, kalpten ufuklar açılabilmesi. Niye Cenab-ı Hak o size verdiğiniz her şeyi verdi. Allah'ın nimeti sayacak olan sayamazsın. Doğru, insan çok zalim ve çok nankördür buyuruyor Cenab-ı Hak. Deseler ki ver gözünü al dünyayı deseler, kim değişir? Ver bir uzvunu al dünyayı deseler. Bizler için Allah korusun ver imanını al dünyayı kıyamete kadar hayatın olsun deseler. Şeytanda olduğu gibi. Cenab-ı Hak nimetlerimi saymazsınız buyuruyor. Er-Rahman allemel Kur'an halakal insan allemül beyan. Hep Cenab-ı Hakk'ın nimetleriyle perverdeyiz. Fakat eğer kalp daralırsa, kalbe bir flu önüne bir flu gelirse, yani gözün önüne iki parmak konursa, o zaman kalp bir gaflet, niçe dünya geldi, kimin mülkünde, nereye gidecek? Farkında değil. Bir abus alık halinde ömrünü ziyan eder, mahvolur gider.